Kurtbomsan Tarım Makineleri Limited Şirketi elektronik kuş ve domuz kaçırıcı ses cihazlarının kullanılması ve özellikleri şöyledir. Cihaz elektronik çalışması sayesinde 2 dakika ile 30 dakika arasındaki 5 seçenekte zaman ayarı yapılabilir. Cihazın patlama zaman ayar tuşu ile bu işlemler gerçekleştirilir. Cihazın gece gündüz ayar tuşundan ise istenirse sadece gece çalışması, istenirse sadece gündüz çalışması ve gene istenirse hem gece hem gündüz çalışması sağlanabilir. Cihazın diğer bir özelliği zamansız patlama özelliğidir. Cihaz istendiği takdirde zamansız patlama konumunda 2 dakika ile 10 dakika arasında kendi karıştırdığı zamanlarda, belirsiz olan zamanlarda patlama yapar. Cihaz her zaman ayarlanan zamanda çift patlama özelliğine sahiptir. Cihazın şarjı 10 ila 15 gün arasında kullanıma göre değişir. Bir piknik tüpüyle 4000-4500 defa patlama yapar. İstenirse büyük tüpe de adaptörü çıkartılarak takılabilir. Cihazın kullanılırken dikkat edilmesi gereken hususlar ise önünden karşıdan direkt olarak rüzgar almaması gerekir. Ayrıca cihazın dedantörünün kesinlikle değiştirilmemesi gerekir. Cihazın etrafında kuru ot ve yanıcı madde bırakılmamalıdır. Cihazın kurulumu ise tüpün vanasını tüpe takarak taktıktan sonra cihazın ön kısmındaki açma kapama düğmesinden açarak ve cihazın çalışma zaman ayarını istenilen konuma getirilerek çalışmaya başlar. Cihazın patlama zaman ayarını buradaki patlama zaman ayar tuşundan 2 dakika ile 30 dakika arasında ayarlayabiliyoruz. Her basışta bir kademe yükseliyor. 10 dakika, 15 dakika, 30 dakika. 30 dakikadan sonra zamansız patlamaya geçiyor. Şu şekilde. Patlama zaman ayar tuşuna tekrar basıldığında tekrar başa alıyor.
Gece gündüz ayarı ise buradaki gece gündüz ayar tuşundan yapılıyor. Buna bir kere basıldığında sadece gece çalışıyor cihaz. Gündüzleri duruyor otomatik olarak. Bir kere daha basıldığında sadece gündüz çalışıp gece duruyor. Bir kere daha basılırsa hem gece hem gündüz çalışma yapıyor. Cihazın çalışmayla ilgili bir sıkıntısı olduğunda cihazın şarjının dolu olup olmadığını, tüpünün dolu olup olmadığını kontrol etmemiz gerekir. Cihazın yanında gelen şarj aletiyle şarjı bittiğinde şarj et konumuna geldiği zaman şarj edilmesi gerekiyor. Cihazı şarj etmek için öncelikle cihazın kapalı olup olmadığına dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle cihazın kapatılması gerekiyor. Daha sonra şarj soketini cihazın şarj yerine taktıktan sonra fişi prize takıyoruz. Şarj edip etmediğini bu ledlerin yanıp sönüşünden anlıyoruz. Şarj olduktan sonra iki led de sönüyor.